Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bugün sizlere eşkenar üçgenle ilgili birkaç soru göstereceğim. Seçtiğim sorular güzel ve yeni nesil sorular arkadaşlarım. Hadi hep beraber başlayalım. Şekildeki ABC eşkenar üçgensel bölgesi verilmiştir. AD'nin 8, DB'nin 6 olduğunu söylüyor. Bu bölgede D noktasında bulunan bir hareketli AC'ye dik bir yoldan önce AC üzerindeki bir noktaya, oradan da BC'ye dik bir yoldan BC üzerindeki başka bir noktaya gidecektir demiş. Toplam ne kadar yol alır? Şimdi arkadaşlarım ben gittim bunu böyle çizdim, bir de böyle çizdim. Aslında bizden sormuş olduğu yer burada toplamda ne kadar yol alacağı. Yani şu kısımdan bahsediyor. Şurası ve şurası. Şimdi bunun bir eşkenar üçgen olduğunu biliyorsun. O zaman 60, buranın 90, buranın 30 olduğunu. Aynı şekilde eşkenar üçgense burası 60, aynı şekilde burası 90, buranın 30 olduğunu görebilirsin. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4'tür. Burası da kaçtır yavrum? 3'tür. 4 kök 3'tür. Aynı şekilde arkadaşlarım buranın tamamı kaç? 14. Buranın tamamı 14 ise buraya 10 düşer. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5'tir. O zaman şurası kaçtır yavrucuğum? 5 kök 3'tür. 4 kök 3 ile 5 kök 3'ün toplamını istiyor bizden soru. O zaman kaç oldu burası? 9 kök 3 oldu. O da hangi seçenekte var? Denizli'de. ABC eşkenar üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıdır. Hemen bir tane ABC eşkenar üçgeni çizeceğim. Söylediği zaman direkt çiziyoruz biliyorsunuz ki. Hemen geldim. Ben şuraya A'yı, B'yi, C'yi yazdım arkadaşım. Ağırlık merkezi G noktasıdır dediğine göre buradan şöyle bir ağırlık merkezi gönderelim. Mesela burası olsun. Ağırlık merkezi şurada G noktası imiş. Demiş ki GB çizildiğinde GB'nin orta noktası E olmaktadır demiş. G ve B'nin orta noktası E olmaktadır. Yani şurayla şurası iki eş parçaymış. AB'si 4 kök 3 olduğuna göre A'dan B'ye 4 kök 3 olduğuna göre şurası E'den C'ye ne kadardır? Yani bizden nereyi istiyor arkadaşım? Şuradan şurayı istiyor. Hadi gelin hep beraber bir düşünelim. Şimdi sen bunun bir eşkenar üçgen olduğunu biliyorsun. Aşağıya doğru atmış olduğum şeyin dik olduğunu görmek zorundayım. Şimdi 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı yarısından 2 kök 3 olur. 60'ın karşısı da 2 kök 3'ün kök 3 katından kaç? Şurası 3. 2 çarpı 3'ten kaç gelmeli? 6. Zaten burası 2, 2, 2 şeklinde ayrılmalı arkadaşım. Şuranın da 2 kök 3 olduğunu biliyorsun. Ben buraya x dedim. Gel bakalım burada bir Pisagor yap. Şimdi 2 artı 2 kaç? 4. 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi eşittir x kare diyeceğim. 4'ün karesi 16, 2 kere 2 4, 4 kere 3 kaç? 12 eşittir x kare.
28 eşittir x kare ise 28 ne demektir? 4 ve 7'nin çarpımı. X bu takdirde kaç olacak arkadaşlarım? 2 kök 7. O da nerede var? B seçeneğinde vardır. Şimdi böyle bir soru vermiş bana. Demiş ki ABC eşkenar üçgeninde 1, 2, 3, 4 eşkenar üçgenleri çizilerek taralı bölge verilmiştir. Buğra taralı bölgelerin çevrelerin uzunluğunu hesaplamak istemektedir. Bu hesaplamayı yapabilmesi için elinde sadece ABC üçgeninin kenar uzunlukları vardır. Bu ölçüye ek olarak hangisinin verilmesi Buğra'nın hesaplama yapabilmesi için yeterlidir. Şöyle diyelim, ben buraya A dersem buraya A, buraya B dersem buraya B, buraya C dersem C, D dersem D. Zaten burası D, C, B ve A idi. Burayı biliyorsun. Şuranın toplamı kaç olacak? A artı B artı C artı D olacak arkadaşım. A ise burası, B artı C artı D burası. Buraya D geldiyse buraya da A artı B artı C gelmeli. Şimdi şuraya bakalım. Bize soru neyi vermişti? Şu çevre uzunluğuna bakalım. Bak burası A, 2B, A artı 2B artı şurası kaçtı? 2C artı 2D artı şu kısma bakıyorsun. Burası nedir? B artı C artı D artı A artı B artı C de şuradan gelecek. Gördüğünüz gibi işlem kalabalığı çok fazla. O yüzden toparlıyorum arkadaşlarım. Toparladığımız takdirde 2, A, B, C, D artı ne gelecek buradan? 2B ve 2C. Zaten sen şurayı biliyormuşsun. Bu senin bilmiş olduğun şey. Sen neyi bilmiyorsun? B ve C'yi. B ve C nedir peki? 2 ve 3 olan üçgenin kenarları. Bu değil, bu değil. 2 ve 3'ün kenar uzunlukları. Evet, o zaman doğru yoldasın. A, B, C ve D, E, F eşkenar üçgensel bölgeleri verilmiştir diye söylemiş bana. DE ve BC arasındaki uzaklığımın 5 kök 3 olduğunu, yani şöyle şu ikisi arasındaki uzaklığın 5 kök 3 olduğunu, AB ve EF arasındaki uzaklığın da 11 kök 3 olduğunu söylemiş. Buradan şöyle çektiğim zaman da aynı uzaklığı verir zaten bana. Hemen soruda ben şunları yerleştireyim de. Şurası 5 kök 3'tü. Burası da 11 kök 3'tü. Şurası 90 idi. Burası 90 idi. Eşkenar üçgeni olduğu için 60. Şuranın da 60 olduğunu biliyorsun. Bakın daha soruyu okumadım bile. Sizler de böyle yapın arkadaşlarım. Tabii ki soruyu okuyun, okumayın demiyorum. Ama önce bilmeniz gereken şeyleri yerleştirin. Buraya kadar yerleştirdim. AD ve CF'nin toplamını, yani bizden şuraya x desem, şuraya da y desem x artı y'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi baktım 60'ın karşısı 5 kök 3 ise şurası 30, 30'un karşısı 5, 90'ın karşısı kaç oldu? 10 oldu. Şu kısma bakıyorsun bak, burası 11 kök 3 ise burası 30, burası 60. 60'ın karşısı 11 kök 3 ise 90 dedim. Şu kısma bakıyorum, 90'ın karşısı nedir arkadaşlarım? 11, şurası 11 oldu. 11'in karşısının iki katından 22 gelmeli.
X artı y artı 5'in 10'un 22 olduğunu biliyorsun. Şu kısım x, 10, y. O zaman ne diyeceğim ben burada? X artı y dediğimiz şey 12'dir. Soru zaten benden ne istiyor? X artı y'yi istiyor ve bitirdim. Şekildeki ABC eşkenar üçgensel bölgesi verilmiştir. BC kenarı üzerinde D noktasında bulunan bir karınca ABC'nin çevresi üzerinde A köşesine gidecektir. Bir yönünde giderse 2T sürede, şuradan şu kısımda giderse 2T sürede, bu kısımda giderse de 3T sürede gidecekmiş. Karıncanın her iki yönde de kullandığı sürati sabit ve eşittir. Bu kısım bizim için önemli arkadaşlarım. Eşit olmasa zaten herhangi bir işlem yapmakta zorlanırdık. BD'nin DC'ye oranı nedir diye soruyor. Şöyle yapayım. Ben buraya x diyeyim. Buraya x artı y diyeyim. Şuraya y diyeyim. Buraya da x artı y diyeyim. Gitmiş olduğum yer ne kadar? Şu bölgeden bahsediyorum. X ve x artı y. X artı x artı y bölü aşağı tarafta yan taraftan neden bahsedeceğim? Y ve x artı y. Y artı x artı y. Birinci bölgede 2t sürede, diğerinde de 3t sürede gittim. Şuraya bakıyorum. Burası 2x artı y. Buraya bakıyorum. Burası da 2y artı x. Kaça eşit? 2 bölü 3'e. İçler dışlar. O zaman ne oldu burası? 4y artı 2x eşittir 6x artı 3y. Şunu şu tarafa gönderdim. Bunu bu tarafa gönderdim. 4x. Bunu buraya gönderdim. Y. Burası 4K'dır. Burası 1K'dır. Birbirine oranını istiyor. 1 bölü 4'tür. Şekildeki A, B, C ve D, E, F eşkenar üçgenleri verilmiştir diyor arkadaşlarım. Böyle bir soru. D köşesinin AC'ye olan uzaklığı AB'ye olan uzaklığının 3 katıdır. Şöyle yapayım. Bak geldim. Buraya bir dik attım ve buraya bir dik attım. Diyor ki bana buradaki uzaklığın buradaki dikin bir katsa buradaki dikin şurası 3 kattır. Soru da bana bunu söylüyor. A köşesinin BC'ye olan uzaklığı D köşesinin BC'ye olan uzaklığının 2 katıdır. Yani şöyle bir şey söylemek istiyor sana. Şunu şöyle aldığın zaman diyor arkadaşım. Şurası 90 derece. Şunu şöyle aldığın zaman burası da 90 derece. Sen buraya mesela atıyorum h kök 3 al. Burası ne olacakmış? 2 kök 2h kök 3 olacakmış. Şöyle yapalım şurayı. 2h kök 3. Aynı zamanda bunu şu şekilde paralel çekersem. Burası 60 derece oldu. Aynı şekilde burası 90 derece. Burası 3K. Burası da 30. Şimdi 60'ın karşısı 3K ise 30'un karşısı kaçtır arkadaşım? K kök 3'tür. Bunu biliyorsun. Şurası h kök 3 ise şuranın kaç olması lazım? 2h olması gerekiyor. Arkadaşlarım bir tane kuraldan bahsetmek istiyorum size.
Şu yan tarafa, bu yan tarafa ve şu şekilde aşağıya atılan dike baktım. İkizkenar üçgende A, B, C ve bunların hepsi dik. Bunların hepsinin dikinin toplamı şuradaki h'ı verir bana. H eşittir A artı B artı C. Hani bu bizim için bir not olsun. O zaman buradaki nottan faydalanacak olursam 2h kök 3 eşittir dedim. Burada h kök 3 artı k artı 3k diyebilirim. Yani şurası k, 3k ve h kök 3'ü alabilirim. Devam ediyorum arkadaşlarım. Burada şu h kök 3'ü bu tarafa alırsam burada h kök 3 kaldı. Burası da 4k geldi. Benden EF'nin yani 2h'ın FC'ye oranını istiyor. FC'yi şimdi bak ben buraya 90'ın karşısı 30'un karşısına k kök 3 alırsam burası kaç olacak? 2k kök 3 olacak. 2k kök 3'ü oranına bakacağım. H kök 3'ün 4k olduğunu biliyorsun. O zaman ben h gördüğüm yere ne yazabilirim? 4k bölü kök 3 yazabilirim. Burası da k kök 3. Ters çevirip çarptığımız takdirde 4 bölü 3 bulabilirim. O da B seçeneğimde vardır. Şimdi bana böyle bir soru vermiş. Demiş ki şekilde kenarlarının bazı kısımları çakışık olan 4 tane eşkenar üçgensel bölge verilmiştir diyor arkadaşlarım. A1'in, B2'nin, C4'ün orta noktalarıdır. Yani şöyle şunlar orta noktalardır diyor. Şunlar orta noktalardır. Üçgensel bölgelerin kenar uzunlukları 4'tür diyor. Yani bunların hepsinin kenar uzunluklarının 4 olduğunu, AD ve EF arasındaki uzaklık, AD ve EF arasındaki uzaklık. Bunu şöyle uzatsam, şöyle mesela böyle olsa, tamam mı? Aynı şekilde buradaki uzaklık şuradan geçeceği için şu uzaklığı bulmak zorunda değil miyim ben aslında? Ben bu kısımla şunu şöyle çekersem AD ve EF arasındaki uzaklıkları bulabilirim rahatlıkla. Şuraya 90 derece desem arkadaşım. Şu kısma baktım. Buranın kaç olduğunu biliyorsun sen. 2. Buranın da 2 olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda şuranın buradaki uzaklığın 60 derece olduğunu, buranın 90 derece olduğunu biliyorsun. Şimdi bak 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3'tür. Aynı şekilde yani zaten buranın da orta noktaları olduğunu biliyorsun. O zaman burası kök 3 ise burası da kök 3'tür. Hatta orta noktalarsa şurası diktir, burası 2 ise burası da 2'dir, burası da 60'ın karşısından 2 kök 3'tür. Uzaklığa bakıyorum tamamında. Burası yukarısı 2 kök 3, aşağısı 2 kök 3. Topladım hepsini kaç oldu arkadaşlarım? 4 kök 3 oldu. B seçeneğimde vardır diyorum. Demiş ki şekildeki A, B, C ve D, E, F eşkenar üçgenleri verilmiştir. BD'nin 5 olduğunu, DC'nin 1 olduğunu, CE'nin 3 olduğunu söylemiş. A ve F noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Böyle bir soruyla karşılaşırsam hemen bunu bir üçgen yapacağım arkadaşlarım. Sizler de böyle yapın.
Bunu bu şekilde aldım. AF noktası arasında bak A ve F'yi birleştirdim. İstediği şeyi yaptım. Şimdi ABC üçgenine bakar mısın? Birisi 5, birisi 1'di. Topladım ikisini 6 oldu. Burayı 3'e 3 olarak böldüm. O zaman şurası 2'dir. Tamam mı? Yani şuranın 2 olduğunu buldum. Aynı zamanda 1 ile 3 topladım. Kaç? 4. O zaman ben bunu 2'ye 2 paylaştırmam gerekiyor. Yani şu kısmın aslında gene 2 olduğunu, şuranın gene 2 olduğunu. O zaman aşağıya kadar buranın kaç olduğunu bilmem lazım. 4 olduğunu görmem lazım. Eğer şöyle baktım şu kısımda. Şurası 90 derece, burası 2'ye 2 ise arkadaşlarım. Şimdi şuraya baktım. Burası 60, burası 30. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı kaçtır? 2 kök 3'tür. Buranın 2 kök 3 olduğunu gördün. Aynı zamanda burası 60, burası 90, burası da 30. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6, 60'ın karşısının da 3 kök 3 olduğunu gördün. Şimdi şuradaki üçgene bakmanı istiyorum. Bir tane üçgen elde ettim. 90 derece. Şurası 5 kök 3, burası 4 ve burası x. Şimdi dedim ki 5 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare. 5 kere 5 25, 25 çarpı 3 75, kök 75'in karesi de kaç gelecek? 75 artı 16 eşittir x kare, 91 eşittir x kare, x eşittir kaç oldu peki? Kök 91, o da nerede var? E seçeneğinde. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlarım. ABC ve ADE eşkenar üçgenlerdir. Eşkenarsa şurası 60, buranın 60 olduğunu görebilirsin rahatlıkla. Peki şöyle demiş arkadaşlarım. ABE, A, B ve E. Yani şuradaki X'in ve ADC'nin toplamının ADC. Zaten sen biliyorsun ki şurası neydi? Nasıl bir üçgendi? Eşkenar üçgendi. O yüzden ABC'nin bir kenarı ile ADE'nin bir kenarı birbirine eşit. O zaman ben buraya Y'ye Y diyebilirim. Aynı zamanda ABE üçgenine bak. 60 60 şurası da birbirine eşit olacak. X 60 60 120 artı 2x şöyle 120 artı 2x 180'den bunu çıkartırsam kaç gelecek? 60 eksi 2x gelecek. Yani benim şuradaki açım 60 eksi 2x olacak. ACD üçgenine bakacak olursam arkadaşlarım 60 eksi 2x artı 2y eşittir 180 derece. 2y eksi 2x'im 120 ise y eksi x'im kaçtır peki? 60'tır. Bunu biliyorsun. Aynı zamanda ABE, ABE açım kaçtı benim? X'ti. ADC, ADC açım kaçtı? Y idi. X ve Y'nin toplamının da 98 olduğunu biliyorsun. Şöyle yapalım. Benden neyi istiyor? X'i istiyor. O zaman benim Y'yi yok etmem gerekiyor. O zaman burası eksi, burası artı, burası eksi. Taraf tarafa topladım. Y'ler birbirini götürdü. 2x'im 98 eksi 60'tan kaç gelecek? 38 gelecek. X'im kaç gelecek bu takdirde? 19. Sevgili arkadaşlarım, 9 sorumuz vardı. Oldukça kaliteli soruydu hepsi. Sizler de oturup evde kendiniz ekstradan bunları çözün.
Yapamadığınız sorular olursa tekrar tekrar videoyu izleyip bakabilirsiniz. Geçmiş olsun. Görüşmek üzere.